Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle yeni patiğimin birinci bölümünü, yani sağ tarafından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Patiklerimi 3 aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum, kanalıma beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Tığım 2,5 numaradır ve bu patiğim 38 ayak numarasına uygundur. 23 ilmek ile başladım. 3 sıra düz siyah ördüm. Ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak 7 tane siyah örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, 3 tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 3 tane yeşil, ve 7 tane siyah örüp sıramı tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 3 tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 3 tane yeşil, Ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 3 tane yeşil, 2 tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, 2 tane siyah, 3 tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah, bir tane yeşil, 3 tane siyah, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane siyah, bir tane yeşil, 2 tane siyah, bir tane yeşil, 2 tane siyah, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, bir tane yeşil, 2 tane siyah, 3 tane yeşil, 2 tane siyah, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir süre geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah ördüm. Burada kırmızı ipimi sabitliyorum. Bu arada siz farklı tonlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Farklı renklerde ve farklı tonlarda. 3 tane kırmızı, 2 tane siyah, bir tane yeşil, 2 tane siyah, 3 tane kırmızı ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 5 tane kırmızı, 2, 3, 4, 5 tane kırmızı, 3 tane siyah, 5 tane kırmızı, 2, 3, 4, 5 tane kırmızı ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane siyah, 3 tane kırmızı, 1 tane siyah, 3 tane kırmızı, 1 tane siyah, 3 tane kırmızı, 1 tane siyah, 3 tane kırmızı ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. 4 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1 tane siyah, 1 tane kırmızı, 1 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1 tane siyah, 2 tane kırmızı, bir tane siyah, bir tane kırmızı, bir tane siyah, 2 tane kırmızı ve 4 tane siyah örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 5 tane siyah, 2 tane kırmızı, bir tane siyah, 2 tane kırmızı, 3 tane siyah, 2 tane kırmızı, bir tane siyah, 2 tane kırmızı ve 5 tane siyah. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum arkadaşlar. Siyah ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 3 tane kırmızı, 5 tane siyah, 3 tane kırmızı ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1 tane siyah, 2 tane kırmızı, 3 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1 tane siyah, 2 tane kırmızı ve 5 tane siyah örüyorum. Sıram tamamlanıyor. Motifim de oluşmuş oldu arkadaşlar. Bir tane motif birlikte yapmış oluyoruz. Başa geldikten sonra 2 sıra düz siyah örüyorsunuz. Pardon, 3 sıra siyah örüyorsunuz. Sonrasında videoyu başa alabilirsiniz. İkinci modeli de yaptıktan sonra, motifi yaptıktan sonra 3 sıra düz siyah örüyorsunuz. İkinci bölümde yani burun kısmından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.